Merhaba arkadaşlar, ben Hayatım Hayvanlar kanalından Umut. Bugün sizinle ciklet balıklarımızı kusturacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi balığımızı yakalayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, balığımızı yakaladık. Şimdi kusturma işlemine geçiyoruz. Tabi biraz zorlanacağız ama olsun. Evet.
İkinci geldi. Üçüncü ağızda.
Şöyle bir çek yumurtaları kameraman. Evet, şöyle gördüğünüz gibi iki tanesi çıktı. Gözleri çıkmış hafiften. Bu arada balığımızın bunlar ilk yavruları. Az çıkabilir yani. 5 tane filan.
Başka yok ya.
Var orada, vermiyor. Hı, hadi. Bak gördüm.
Evet, dördüncü.
Arkadaşlar bu işte biraz acemiyiz de yapacak bir şey yok yani. Balığımızın ağzı zaten küçücük, DEMOSONİ ciklet. Arkadaşlar ağzına bakalım, bir yavru kalmış mı? Geldi.
Çıktı mı?
Var, bir tane daha var.
Evet, 4 tane oldu bakın.
Hı?
Bilmiyorum ki. Siyahlı mı kırmızılı mı diyor?
Hı. Hadi. Var mı?
Yok galiba. Evet arkadaşlar, bu balığımızı kusturduk, şimdi akvaryuma bırakalım. Böyle özgürlüğünü
Şimdi arkadaşlar ikinci balığımız olan
kusturacağız.
2, 1.
At onu pezevenk.
Yemez kanka, yemez.
Gitme.
Al iğneyi al.
Yok, elimle kusturacağım. Gördüm ben. Bak bununkiler daha büyük.
Evet, iki yumurta çıktı şu an.
Hemen topluyor ya.
Ağzına alıyor hemen yumurtaları.
Kızım bir sakin ol. Bir sakin. <clears throat> Var yumurta.
İki tane çıkar değil mi?
Hı hı. Hadi bırak onu. Tam toplama toplama. Kaç tane oldu? 4, 6.
Tam doğru 6 tane. Yo, bir de 7 tane olması lazım.
Hayır oğlum, bu zaten 4 tane kaldıydı ya, birini aldı bu. Bir tane de şimdi bundan çıktı. Hadi bırak. Ne şey balıkmışsın ya.
Bu balığımızın kaçıncı doğuruşu?
3. Hadi be. At kendin. Bakayım var mı? Var.
Kaç oldu lan?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şu yumurta mı?
Değil. 6. Evet, çıkarıyor. 7. yumurtası çıktı.
Bunun değil de bunun üçüncü.
İşte 7 yumurta oldu.
Daha iki tane falan daha var. Arkadaşlar şimdi yavru balıkları birleştireceğiz. Böyle toplam kaç tane? 16 tane. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızı kuluçka makinesine koyduk. Şöyle bir son görüntülemesini de çekeyim. Dönüyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle kuluçka makinemizde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.